Esselamu Aleyküm, hayırlı akşamlar olsun canım evlatlarım. Bugün size öyle bir masal anlatacağım ki sadece kulağınız değil gönlünüz de doyacak. Hani derler ya, karnı doyanın gözü gönlü de doyar diye. İşte bu masal da gönlün yemeği olacak. Masal dediğin nedir ki? Evvel zaman içinde kalmış, tozlanmış bir sandık. Ama Sadiye teyze onu açtı mı? O sandığın içinden öyle renkli kumaşlar, öyle parlak cevherler çıkar ki şaşar kalırsın. Allah'ım sen bizi hilekarlıktan, kötü niyetten koru. Gönlümüzü aydınlık, nasibimizi bereketli eyle. Amin. Şimdi derin bir nefes al, yavaşça bırak. Bu akşamki masalımızın adı Tilkinin Kurnazlığına Pabuç Bırakmayan Akıllı Karga. Ha, işte başlıyoruz. Gözünün önüne şimdi bir dağ köyü gelsin. Hani şu bizim Balkanların eteklerindeki sabah kalktığında ciğerlerinin bayram ettiği o köyler var ya. Mevsim sonbahar olmuş. Yapraklar sarıdan kırmızıya dönmüş. Rüzgar uğulduyor ama öyle sert değil. Usul usul bir ninni gibi. Köyün hemen dibinde bir meşe ormanı, öyle sık, öyle ulu ağaçlar var ki dalları göğe uzanmış, sanki göğü tutuyorlar. Ormanın içinden incecik bir dere akıyor şırıl şırıl, suyu cam gibi, buz gibi. Sen o suyun sesini duyuyor musun? Bak şimdi kulağını ver. Bu orman öyle sıradan bir yer değil kuzum. Burası bizim ezelden beri bildiğimiz, içinde bin bir sır, bin bir hikmet saklayan ormanımız. Her ağacın, her çalının, her taşın bir ruhu var. Sen de şimdi o ormanın içindesin. Burnuna o taze toprak, ıslak yaprak kokusu geliyor mu? Geliyordur, geliyordur. Bir de hafiften duman kokusu var. O da köylülerin sabah yaktığı tandırın odun ateşinin kokusu. İşte bizim masalımız tam da bu kokuların, bu seslerin arasında geçecek. Şimdi gelelim bu masalın baş aktörlerine. Önce kargamız, adı lazım değil. Biz ona kısaca Karabaş diyelim. Simsiyah tüyleri var. Hani sanki geceyi giymiş gibi. Ama öyle gösterişli, öyle süslü bir kuş değil. Sesi de öyle bülbül gibi yanık yanık ötmez. Bildiğin kaba, gıcırtılı bir sesi var. Ama gözleri, ah o gözleri ibret dersi gibi keskin bakar. Hani deriz ya, gözü şeytanın bacağını bile kırar. İşte Karabaş öyle. Zaten masalımızdaki hikmet de onun bu zekasında gizli. Karabaş öyle zengin, öyle bolluk içinde yaşayan bir karga da değil. Kanaatkar, kendi halinde Rızkını taştan çıkaranlardan. Bak kuzum, işte buradan ibret almalı. İnsan gösterişli olmak zorunda değil. Önemli olan dışındaki tüy değil, içindeki akıldır, imandır. Allah kimine güzellik verir, kimine zenginlik. Ama en büyük nimeti akıl ve gönül ferahlığıdır. Şimdi de tilkimiz, tilki dediğin nedir ki? Adı üstünde Kurnaz Şevket olsun adı. Öyle güzel, öyle alımlı bir kürkü var ki bakmaya doyamazsın. Gözleri pırıl pırıl, sinsi sinsi parlar. Dili de öyle tatlı, öyle zehirli ki insanın aklını başından alır. Bu Tilki Şevket öyle çalışkan, öyle helalinden kazanan biri de değil. O hep kolayın peşinde, hep bir hile, hep bir dolap. Kendi emeğiyle bir şey elde etmektense başkasının elindekini çalmak onun için daha tatlı. Sen olsan ne yapardın kuzum? Çalışıp alın teri dökmek mi yoksa hileyle kapmak mı? Elbette alın teri, unutma ki hileyle gelen selle gider. Gel zaman git zaman bu karga Karabaş o meşe ormanında ulu bir ağacın tepesinde yemyeşil yosunlu bir dala konmuş. O gün ne yaptı ne ettiyse bir yerden büyükçe sapsarı mis gibi bir parça peynir bulmuş. Ağzına almış, iştahla yemeye hazırlanıyor. Tam o sırada Tilki Şevket o yoldan geçmez mi? Geçer, burnuna peynirin o güzel keskin kokusu gelir. Karnı da zil çalıyor tabii. Tilki kokuyu takip eder. Bakar ki tepede Karabaş. Hem de ağzında koca bir peynir parçası. Şevket'in gözleri parlar. Bir plan kurmaya başlar. Şimdi gitsem ver şu peyniri desem vermez. Kavga etsem ne gücüm yeter ne de yakalayabilirim. Ama benim öyle tatlı bir dilim var ki onu kullanayım. Tilki yavaş yavaş sanki hiçbir şey yokmuş gibi ağacın altına sokulur. O kadar yavaş ki dinleyici bile fark etmesin. Karabaş da tepeden onu izliyor. İşte akıl burada devreye giriyor. Karabaş kendi kendine diyor ki bu tilki boş yere yanıma gelmez. Benim peynirimde gözü var, uyanık olmalıyım. Tilki Şevket sesini öyle bir yumuşatır ki sanki köyün en kibar, en saygılı delikanlısı konuşuyor. Günaydın karga kardeş, günaydın. Karabaş bir gırtlak sesi çıkarır, cevap vermez. Ağzında peynir var belli. Tilki devam eder, sesinde hayranlık, gözlerinde sahtelik. Aman Allah'ım, ben senin kadar kibar, senin kadar asil bir kuş görmedim. Bugün ne kadar güzelsin, hele tüylerin öyle bir parlak, öyle bir ipeksi ki sana bakmaya doyamıyorum. Karabaş'ın içinden bir ses yalan söylüyor diye bağırır. Ama gurur da tatlı bir zehir gibi değil midir? Karabaş şöyle bir kuyruğunu sallar, kanatlarını hafifçe gerer.
hoşuna gitmiştir. İşte burası tehlikeli bir dönemeç. Bak kuzum, aceleyle pişen aşın tadı olmaz. Tilki acele etmiyor. Önce övgüyle karganın gözünü boyuyor. Tilki son darbeyi vurmak için sesini daha da alçaltır. Adeta fısıldar. Ama Karabaş kardeş, biliyor musun senin en güzel özelliğin ne? O dinlemeye doyamadığım sesin. Senin sesinin güzelliğine erişebilecek başka bir kuş bilmiyorum. Haydi beni kırma, o güzel sesine bir şarkı söyle de şu orman şenlensin. Şimdi tam burası masalın en can alıcı yeri. Büyük sınav anı. Karabaş'ın yüreği hoplar. Bir yanındaki gurur diyor ki, ha işte sonunda benim değerimi anlayan biri çıktı. Öt de görsünler. Öbür yanındaki akıl ise fısıldıyor. Dur Karabaş. Hiç kimse sana bugüne dek sesinin güzel olduğunu söylemedi. Bu bir tuzak. Sesimi açarsam ağzımdaki düşer. İşte evladım, hayat da böyle değil mi? Her güzel söz, her övgü gerçek değildir. Bazıları bal gibi sözlerle gelir ama altında dikenli bir tuzak saklar. Karabaş şöyle bir durdu. Gözlerini kıstı, tilkinin sahte parlayan gözlerine baktı. Bir an hüzünlendi sesi. Allah Allah, şimdiye kadar bana sesimin güzel olduğunu söyleyen olmadı. Üstelik alay eden çok oldu. Bu tilki neden şimdi böyle konuşur? İşte karganın akıl taşı çatlamıyor, aksine daha da bileniyor. Karabaş gururunun sesini değil, aklının fısıltısını dinledi. Sesi yükselir. Karabaş ağzındaki peyniri yavaşça ayaklarının arasına sıkıştırdı, iyice tuttu. Sonra sesiyle tilkiye meydan okudu. Tilki kardeş, eğer bu iltifatları sadece benim peynirimi kapmak için söylediysen boşuna dil döktün. Sen beni aklını peynire değişen kargalardan mı sandın? Peyniri yere atmayacağım. Ama madem bu kadar merak ettin, senin hatırın için bir name yapayım. Karabaş o gıcırdayan kaba sesiyle bir şarkı söylemeye başladı. Öyle kötü, öyle tahammül edilmez bir ses ki Tilki Şevket beklemediği bu akıl karşısında şaşkınlıktan dona kaldı. Ne yapacağını bilemedi. Peynir de düşmedi. Bir süre karganın o kötü sesini dinlemek zorunda kaldı. Açlık midesine vurmuş. Karga da gitgide daha yüksek sesle ötüyor. Tilki Çaresiz kuyruğunu kıstı, mırıldandı. Karga kardeş, şimdi zamanım doldu, artık gitmeliyim. Başka bir zaman seni dinlerim, şarkı için teşekkür ederim. Kendi kendine söylenerek yavaş yavaş oradan uzaklaştı. Kargalar da akıllandı ise vay halimize, bundan sonra aç kaldık demektir. Ben bundan sonra ne yapacağım? Karabaş ise hem ötmeye devam ediyor hem de tilkinin arkasından şöyle sesleniyordu. Tilki kardeş, sen o numaraları aklı olmayan kargalara uygula. Bir daha benim yanıma peynir için gelme. Ama şarkı dinlemek istersen kapım sana her zaman açık. İşte böyle canım evladım, masalımız burada biter. Bu masalın ibret dersi nedir biliyor musun? Birincisi kanaat. Karga o peyniri zorla buldu ama ona sahip çıktı. Helal rızkına göz dikenlere fırsat vermedi. İkincisi akıl. Tilkinin sahte cilalı sözlerine kanmadı. Gururunu aklının önüne geçirmedi. Unutma kuzum, ne şiş yansın ne kebap diye bir yol yoktur hayatta. Ya aklını kullanır kazanırsın, ya gururuna yenilir kaybedersin. Üçüncüsü, hilekarlık er geç yenilir. Tilki o kadar kurnaz, o kadar güzel kürklü olsa da kötü niyeti yüzünden aç kaldı. Gönlün kapısını her gelene açma. Kim tatlı dille gelip sende ne var ne yok diye bakarsa bil ki onun niyeti hayır değildir. Sen peynirini ayaklarının altına alıp kendini güvenceye al. Allah sana da o karganın aklından, o peynirin bereketinden versin yavrum. Gönül ferahlığı, yuva sıcaklığı nasip etsin. Amin.